Onlar ne kükreyen bir aslan kadar güçlü, ne de kartallar gibi gökyüzünü delerler. Ama dünyadaki yaşamın en kritik görevlerinden biri, bu minik, sessiz canlılara emanet, bal arılarına. Her gün, milyonlarca arı, çiçekten çiçeğe uçar. Ve biz fark etmeden, gezegenin gıda zincirini ayakta tutan tozlaşma döngüsünü sürdürür. Dünya üzerindeki meyvelerin, sebzelerin ve hatta kahvemizin bile varlığı, bir arının kanat çırpışına bağlıdır. Ancak son yıllarda, arı popülasyonlarında dramatik bir düşüş yaşanıyor. Tarım ilaçları, iklim değişikliği, habitat kaybı. Ve bilim insanları uyarıyor, eğer arılar tamamen yok olursa, insanlığın sadece 4 yılı kalır. Elmalar solacak, tarlalar sessizleşecek ve sofralar giderek yoksullaşacak. Arılar sadece bal yapmaz, onlar, yaşamın ritmini taşıyan görünmez işçilerdir. Ve bu ritim durursa, dünya sessizliğe gömülür.